Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Atlas Aga. Bugün sizinle birlikte çok yeni bir video çekeceğiz arkadaşlar. Hani ben de heyecanla girdiğim için kendimi değiştirdim. Bu videoyu çekmemizin amacını ben size baştan şunu söyleyeyim. Ben niye böyle bir video çekiyorum? Ve ayrıca neden facecam açık değil? Şimdi PUBG çekeceğiz. Arkadaşlar benim son zamanlarda hiçbir videom keşfete çıkmıyor. İzlenmeler sik gibi. Bir tane çocuk bana sürekli sataşıp duruyor işte, fanlarım sikere falan biraz ama hani fanlarım zaten videoyu izledim, siker o da değil. Neyse konu o değil. Hep bir çocuk sataşıyor. Ya, bu arada bundan şikayetçi değilim. Hep o çocuk sataşıyor. O çocuğun primle benim kanalım da zar zor ayakta duruyor arkadaşlar. Hani o bana sürekli sataşan karagötlü bir tane orospu evladı bir çocuk var ya. Sürekli bana sataşıyor anasını satayım YouTube'da ama ben ona da iyi bir şey de demiyorum. Mal yanlış anlamış. Yaş bayağı. Ya benden büyük de. IQ derecesi olarak benden de küçük. Hele ki mizah anlayışı öp daha beter. Yani neyse konumuz o değil. Yani o çocuk bana böyle prim veriyor. İşte örneğin işte seni görürsün sana da. Yani ben 13-14 yaşındaki çocuk bana dava başladı. Her neyse konumuz değil. İşte çocuk ben işte sana dava açacağım. Sana bilmem ne. Velet falan böyle bana yorum yapıyorum ama. Tabii ben onun anasını avradını orospu yapacağım artık. O konu değil de. İşte o çocuğun bana verdiği primle işte bana oradan hani bana işte laf atarken yani videomu açmak zorunda. Hem açıyor hem yorum yapıyor hem izliyor. Hem bana izleme geliyor hem de yorum geliyor. Yani o çocuğun verdiği primle benim kanalım zar zor ayakta duruyor. Kanal sikildi atıldı bu arada. Yani kanal orospu oldu amına koyayım. Gerçekten sikildi kanalımda artık. Hı. Bu arada gerçekten kanal artık gerçekten çok kötü bir durumda kanalımız. Bir iki izlenme yani gerçekten çok beter bir izlenme. Bakın ben facecam açtığım zaman YouTube yorumlar kapatma ne ya? Çocuklarda yorum kapatma diye bir şey var. Ben de Allah'a şükür öyle bir mevzuat yok. Yani çok şükür yok. Ama yani videoların keşfete çıkamıyor. Video çıkamıyor nedenim ne biliyor musun? Yani ben suratımı göstermiyorum. Ne de olsa ben bir birey değilim. Daha bir çocuğum ama. Bir de işte çocuğum diye YouTube işte benim videolarımı keşfete çıkartmıyor. Yok böyle ıvır zıvır lak lak bilmem ne bilmem ne diyor. Tamam mı? Benim şu an facecam'la açtığım neredeyse birkaç videom keşfete çıktı. 7 tane mi 8 tane mi videom sadece keşfete çıktı. Facecam'le. Öbür türlü bütün videoların rezalet ötesi. O yüzden facecam'ı kapattım. Video atma nedeni keşfete çıksın. En az bir 1000 izlenme alması gerek. Yoksa kanal sileceğim ve 95-96 bir iniyor bir yükseliyor bir iniyor yükseliyor takılı kaldı. Böyle düz abone plaketini alamayacağız gibime geliyor. Yani neyse çok lak lak ettik. Kaç dakika? 2 dakika, 2 dakika lak lak etmiyor yani dediğim gibi arkadaşlar. Bir amma gireceğiz. Bizim yarrağı yedik amına koyayım.
Karşı tarafta 40 seviye var. Biz ağlam. Biz daha fazlayız. Ama önemli olan ben biraz hem oynayışa bakıyorum. Zaten oynayışa çerçevede belli olur adamın oynayışı. Başladı mı? Orada şöyle komutan subay değişik bir kıyafet aldım anasını satayım. Beleş. Beleş derken yani bu bir tane değişik bir para birimiyle aldım PUBG'de. Dediğim gibi arkadaşlar bu videom umarım keşfete çıkar. Yani yoksa dediğim gibi yoksa sıçtık yani. Kanal battı abi, o çocuğun prim vermesi, bak ne kadar çocuk bana sataşsa da yani o çocuk bana prim vermese benim kanal ciddiyim battı. Bak eskiden izlenmelerim mükemmeldi de yani yarrağı yedi birader. En çok izlenen videom uzun videolarda 70 izlenen şey. Adnan Oktar ve Kedicikler de böyle iki tane salak dans ediyor. O video mesela 70 izlendi ve 70 çok fazla bir sayı değil. Shortlarda da 803. Ama benden çok daha az abonesi olanların en çok izlenen videoları 1000, 2000 daha fazla sayılar. Ben de böyle izlenmelere kavuşmak istiyorum ve ben hatta videolarımı editliyorum bile. Editlemeden video çalıp da kaç bin izlenme alan YouTube kanallar, YouTuber'lar var. Velet YouTuber'lar. Anladınız ya işte, anlayın aga ya. YouTube sever umarım benim kadar falan. Anladınız mı agalar? Bak bu arada biz oyuna dalamadık. Bir ciddiyet aldık. Ha, botlaşma bitti. Yat aşağı bebek. Arkadaşlar şu an konuşmayacağım. Konsantrasyonumu topluyorum. Haberiniz olsun. Hani konuşman demeyin krallar.
Ya sikerim, ben de aynı silahla sıkıyorum, bin kere niye ölmüyor ya? Haksızlık ya. Ben anlamıyorum. Profesyonel oyuncular nasıl oynuyor? Yenildik de. Hile yapıyor oğlum, benim orada olduğumu nereden biliyor? Oradan kaya kaya geliyor bu basan BT. Hileci gibi bir şey la bu. Ha, sıçtık be. Ya üf. Bu kim bilmiyorum da iki sıkışta nasıl öldürebiliyor. Orada bunlardan biri kesin hile yapıyor bak, biliyorsunuz değil mi? Bot mu lan bu? Aa, bok taklidi yaptı. Ama oğlum ben daha fazla... Aga olamaz ya. Orada ben yeni telefon alacağım, onda PUBG oynayacağım anasını satayım. Tabletten gerçek oynamıyorum. Kasıyor ama. Bak her şey gigabyte. Bak size şunu söyleyeceğim. Hem tabletten telefon alırken arkadaşlar her gigabyte'ı depolamaya bakmayın. Böyle RAM ne bir şey var arkadaşlar. Terabyte, merabyte ne bir şey diyorlar. Onlara da bakmanız gerekiyor. Her şey depolamaya bakın. Ben depolamaya baktım. Büyüklüğüne baktım. Yarrağı yedim amına koyayım. 128 GB'lık tablet ama koskoca PUBG 60 FPS'de oynatıyor amına. Depolama doldu değil mi yarrağım? Depolaması doldu. Alın mesela. Anladınız mı? Böyle.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Mesela güzel bir telefon alacağız biz. Mesela onu da güzel PUBG videolar çekeceğiz. PUBG maçtan yarrağı yiyoruz. Burada bu video atma nedenim keşfete çıksın. Keşfete çıkmadan sileceğim. Zaten doğaçlama video. Ama ne yaparım? Canlı canlı giriş yaparım. Yüzümü falan gösteririm. Niye yapmıyorum? Canlı değiliz anasını satayım. Bu arada sesim de gelmiyor. Çünkü kulaksız çekiyorum şu an videoyu. Çift gibi ses. Ebenin amı yerimde vuruyor beni ya. Hasan'ın amını sikeyim, gördün mü Hasan? Anneni nasıl siktim seni? Hadi şimdi birden kayıt mayıt kapanır. Bütün dediklerim mal gibi kendim. Nasıl bilmiyorum. Depolamayı temizleyip geleceğim de. Vurayım bir tane.
Geldim. Ben. Ananı maç bitmiş ama. Her neyse. Sildim işte, bakın depolama doluyor dediğim gibi. Ha, üçüncüyüz. Oğlum bu 122 sonda Arapça yazısı olan bir leş almış ya. Yani bot falan değildir yani. Bizim takım ona pro gelmiş olabilir. Da proluktu muroluktu böyle şeyler de mesela çıkan şey gelebilir. Ama unutmayın. Mesela sen bana, bu arada sesim bok gibi geliyor. Bakın bu tamamen doğaçlama. Sırf keşfete çıksın diye yapıyorum. Okan Sarıoğlu'nun videosunu yaptım. Mesela. Bir el daha oynasam daha iyi. Geldim. Bu arada arkadaşlar şey de diyeceğim, diyeceksiniz ki mesela bir insan mesela belki videoların küfürden falan çıkmaz diyecek olanlar vardır. Ancak ben bununla alakalı hiç düşünmem böyle. Neden düşünmeyeceğimi de şunu söyleyeyim. Bakın Emirhan Kuruyoldu ya da bana sataşan velet. Bunlar da küfür ediyor ve videoları baş yarrak gibi çok güzel izleniyor. Böyle başak izlenmeler. Benim izlenmeler 1, 2, 3. Onların içinde de bizim sınıftan ya da Ali ya da benim fanlar izliyor. Ya fan dediklerim de yani tanımadığım insanlar, anladın mı? Şimdi benim sınıftan, bizim okuldan diyeceğim de daha bizim okuldan bana koyayım YouTube'u bilmeyen yok. Anladın mı? Yani fanlarım var da yani işte. Onlar da Allah bilir kimler yani, ama belki tanımadığım yani başak geçen insanlar. Bilemiyorum. Ya fan ya onlar da benden belki küçükler yani, daha onlar da çocuk ama yani fanlarım var işte, ama onlar da ne bileyim. Ha, beni seven kişiler var da ya benim modam geçti. Şu yeni gelen bir şey var. Kızıl Kale, onu oynayacağız. Dediğim gibi bu video artık keşfete çıksın. Bu video bomboş video arkadaşlar. Bu video ben dedim keşfete çıksın. Bu keşfete çıkmadı direkt zaten ben bu videoyu silerim ki zaten bu da keşfete çıkmayacak. Benim sanırım arkadaşlar YouTube'da keşfet engelim var. Yani yok aga. Atıyoruz atıyoruz olmuyor. Daha da bakın. Şu an örnek yapıyorum. Şu an bu konuyu düşünüyorum. Sonra tekrardan karar da değiştirebilir. Şu an düşünüyorum. Yüksek ihtimalle ben mesela 2025'in aralığına kadar güzel izlenmeler ya da güzel şeylere ulaşamazsam kanalı satarım aga. Yani gerek yok, anladınız mı? Yani kendi kendimizi yemeyelim. Bu cumartesi çok güzel bir video geliyor. Dead House diye bana okuldan biri önerdi o oyunu.
Neredesin? Amını siktiğim, nereden sıkıyor? E benim amı. Küfürden müfürden de diyeceksiniz ki izlenmiyor. Aga küfür eden bir ton YouTuber var. Ben mi gözlerine çarptım? Ah, ananı yerim öyle. Ya oha. Bu Kızılkale gerçekten boktan bir yer oğlum. Oha lan. Sakarya Meydan Muharebesi. Bunda parlamıyor ya, bazı insanlar şey sanıyorsun. Oha oha, tabancayla beni nasıl vur? Gerçekten bu adamlar kaç FPS oynadığına inan bilmiyorum ya. Tabancayla beni nasıl vurabiliyorsun? Makineliyle vuruyorum adam. Tabanca çat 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 benim alnımdan vuruyor ya. Ya nerede? Tamam. Tabanca sıkmaya değmiyormuş değil mi? Al sen şu mermileri. Baskı maskı koyuyorlar da. Ya nereden? Sülo nereden ya? Aa, sıkıyor la, çekil çekil lan şunu öleceğim. Dediğim gibi keşfete çıksın diye atıyorum. Ya oha ananın amı. Oğlum nereden sıkıyor ya? Ve öldürüyor da kral. Bak. Bu çatıya nasıl çıktı o ya? Geliyorum amına, geliyorum geliyorum. Ortadaki kaleye mi girdi bunlar, ne yaptı? Atla. Atlamamıyor gibi mi? Lan. Karşı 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 onların kale ora. Yerlerini öğrendik. İyi. Bak ben bu oyunun amını sikerim ama. Ya PUBG zaten saçma bir oyun da. Ya PUBG sarıyor, anladın mı? Mantıken hani mantık konusunda kötü bir oyun ama yani ne bileyim ya.
Ben makineliyle sıkıyorum, adam ölmüyor. Anlamıyorum. Bak ben makine sıkıyorum, adam ölmüyor. Adam tabancayla iki çıklatmayla öldürüyor. Adam herhalde şey Kadir Gecesi'nde doğmuş oyuncu. Ne diyorum? Ananı beğeneceğim.
Reloading.
Çık artık. Çık. Bunlar nasıl çıktı ben onu anlamıyorum. Kızılkale'ye ben her girdiğim zaman şu çatıya biri çıkıyor ama nasıl çıkıldığını ben bilmiyorum. Hile mi alıyorlar? Ama orada PUBG'de hile kullanan birkaç kişi gördüydü. O da banlandıydı lan. Ananın. Aa. Bütün videolarımda hepsini izlemiyor fanlarım hariç. Bir fan biraz da izleyici işte.
Killing spree for the red team.
Ya sikerim ananı ya. Üf. Görüyorsun ananı yapıyor. Sıkma. Sıkma.
Cover me. Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Yani şurada arkadan böyle özürlü özürlü inlay inlay böyle mama şey söylüyor. Çok gıcık. Ha bu elemanların yer bura mı? Çatıdan 31 çekenler. Ha. O değildi. Ya bak o nasıl sıkıyor da öldürüyor ya.
Reloading! The blue team doesn't have a lot of time left.
Be careful. You're losing the game.
Cover me.
Öl artık öl.
Reloading!
Ananın amı. Bizimkiler de sıkıyor da ölmüyor. Bu oyuna uyuz eder var ya. Bu oyun adamı uyuz eder. Hadi iki sıkışta öldürmeli. Ha, işte. Kaçıncıyız? Gelen alt. İkinci. 10 dakika her neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. 10 saniye her neyse arkadaşlar neyse videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Olmadı bir yayın açarız. Bir yayın sohbet ederiz de zaten izleyici gelmiyor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz beyler.